Bize nazik ziyaretinden dolayı biz de memnun olduk. İnsanların buradaki sorunlarını dinlemesi, kendisi adına da çıkmış olduğu bir yol var. O yolda da inşallah başarılı, muvaffak olur. Biz de elimizden gelen desteği inşallah yapacağız.
Kırsalı da, merkezde yaşayanı da, hakimi de, avukatı da bakın, işçisi de, eğer hepsini aynı duygularla yaklaşırsanız, o sevgiyle, saygıyla yaklaşırsanız kesinlikle ne sorun çıkar, ne problem çıkar. Birçok şeyi hep beraber el birliğiyle hallederiz. Ben de yıllardır Halil Bey'in peşinde mücadele veriyorum. Bu köylere çok geldim. Yapacağımız tek bir şey var. Önümüzde çok kısa zamanda bir seçim olacak arkadaşlar. Ben şu anda aday adayıyım. Allah nasip eder de sıralamada gelirsem şuna inanın. Sizin gözünüz, kulağınız olacağım. Sağ olun misafirperverliğiniz için.
Sayın değerli hocamız teşvik etmişlerdir. Kendilerine Yazıcılar Köyü adı halkına teşekkür ederim. Ne iyi ettiniz de geldiniz diyor.
Bu hazırlamış olduğunuz mamalar, ürünler mutlaka kadınlarımızın elinden çıkan, yani ne olursa olsun kadının elinin değdiği her yerde güller açar. Bakıyorum her şey muhteşem, pırıl pırıl. Ellerinize sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Bugün burada çok değerli muhtarımız ve siz değerli köy halkıyla beraber olmaktan ve şu katılımdan dolayı gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, misafirperverliğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Artık dedi birbirimizle dedi ilişkilerimizi bile kopardık. Koparmak zorunda kaldık. Özlüyoruz birbirimizi, gidemiyoruz. Her gün birimizle bir buluşurduk. Şimdi bu neyi gösteriyor? Ülke artık öyle bir duruma geldi ki insanlar acaba bu akşam evime giderken çocuklarıma, torunlarıma bir çikolata bir şey götürebilecek miyim? Ereğli demek sadece merkez demek değil. Esas önemli olan kırsaldaki insanlarımızın dertlerini dinlemek, onlara ulaşmak, onlarla kucaklaşabilmek, onlara güven verebilmek. Bu 2023 seçimleri bizim kaderimizi tayin edecek olan seçimler. Bunun herkes farkındadır. Çünkü şuraya bir baktım, acaba kaça mal? Eskiden herkes birbirini davet eder, ikramlar yapar. Çünkü bizim gelenek ve göreneklerimizde misafiri ağırlamak, ziyadesiyle ağırlamak vardır. Fakat şimdi birçok gittiğim yerde bana ne dediler biliyor musunuz? Bunun farkındayız. Biz de birini yemeğe götürmek istiyorsun. Ay bir hesap ediyorsun, ay altından kalkamayız diyorsun. Hani bir misafirini. Kadının biri bana kalktı dedi. Köyün birinde. Neriman Hanım dedi, biz dedi, dedim niye zahmet ettiniz böyle, onlar da birkaç bir şeyler. Aslında biz dedi çok severiz köy halkı. Millet olarak severiz biz aslında. Sadece o köy değil, millet olarak biz misafirperver bir milletiz. Ama dedi biliyor musunuz dedi, artık dedi komşuluklar bile dedi bitti dedi. Sebebi ne biliyor musunuz dedi. Yani onlara ikram etmeye bir şey kalktığımız zaman dedi, bir yumurta 3000, 3, işte 3 lira, 4 lira olursa, unun fiyatı şu kadar olursa.
Kusura bakmayın.
Biraz pratik yapsın.
Yavaş yavaş yolumuza gidelim. Bay bay. Güzelim. Bay bay.
Güle güle gidin. Allah razı olsun.